Evet arkadaşlar, ben Galip, bugün sizlerle yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft 1.8.1'in, evet 1.8.1 oluyor. O versiyonda bir Survivor çekiyorum. Bu bir ilk olacak Minecraft'ta. Ben başlıyorum hemen. İlk olarak koyun kesmekle. Yatak yapacağız çünkü. Ha, et de geliyor bu. Ben ne zamandır Robocraft oynuyordum ama Robocraft videoları gelmiyordu. Yani sömestr olmuştu, 15 tatil. O zaman çok çekmek istemedim. Yani birazcık ailemle vakit geçirmek istedim. Bilgisayar bile oynamadım neredeyse hiç. O yüzden video gelmedi. Ağaçlarda hep bu mu ya? Ha, şurada var. İşte bu yüzden video gelmedi. Size bunu söyleyeyim. Bu arada oyunu Minecraft ne zamandır oynamıyorum. O yüzden bazı yerlerde barışçıl alabilirim. Kusura bakmayın. Yani çok fazla yarış falan basarsa ortalığı. Barışçılı alacağım. Öyle diyeyim. Lan ben niye uğraşıyorum şuradan? Tahta kesek ya. Odun keselim. Tahta diyorum. Acıkmaya da başladık. Hemen şöyle. Yok. Nasıl ya? Heh. Şöyle alalım. Şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Hmm. Şöyle şunu. Şöyle de bir tane kılıç. Bir tane balta yapacak kalmadı. Şunu alıp şuraya koyalım. Tamam. Eşyalarımızı yaptık. Yolumuza devam. Lan. Heh. Oo, tamam bir vuruşta. Oh be. Yarım saat vurmaya çalışıyorum. Öldürmeye çalışıyorum. Aa, tavuk.
1.8.1 ne kadar değişmiş ya. Vay çiçeğe bak. Uuu mor çiçek. Bir kız olsa da versek. Bir tane daha hayvan göreyim, ona vereceğim. Şunu şuraya alalım ya. Bak şurada tavuk var, ona vereceğim, sonra öldüreceğim. Gel. Gel bak, bunu sana veriyorum. Al. Al canım. Niye istemiyorsun lan? Ah, yemek yemem lazım. <clears throat> Lan doyurmuyor ya. Pişirmem lazım. Oyunu özledim. Şuraya bir ev yapak ya. Şuradan biraz daha ağaç keselim. Evimizi özellikle tahtadan yapmak zorundayım. Ben öyle istiyorum. Daha güzel gözüküyor, ne yapayım. Ne kadar olmuş? Daha yapacağız. Aha, zombiler başlıyor. Sesler geliyor. Daha güneş var ama. Lan. Hı. Oh, su. Ha, şuraya bir tane ev yapalım. Oh, koyunlar da var. Tamam, aç kalmayacağız demektir bu. Şunu şuraya, şunu da şuraya alıp yap başlayalım.
Hemen küçük bir şey. Şuraya bir tane kapı, tamam. Aa, zombi. Ha, demek oldu, sesini duyuyormuşum ben. Git lan. <laughs> Dur şimdi güzel mi oldu? Yani bir büyük yapmışız. Yani Roblox videolarında gelmesini istiyorsanız videonun altına yorumlarda yazmayı unutmayın. Bunu da çekeriz. İnternetim çok kötü. O yüzden bazen kasabiliyor. Oyunu kapatıyorum falan. O yüzden size özür diliyorum. Lan, İnşallah yeter ya. Daha çatıyı da yapacağız. Şurada bir mağarada su gördüm. Orada taş da vardır kesinlikle. Orayı da taş toplayıp fırın yapacağım. İnşallah zombi yoktur. Hah, başlıyor. Hadi bize eyvallah. Şuraya gidemeyeceğiz. Şuraya gitmem lazım. Hadi koş. Koşamıyorum, acıktım. Gece oluyor, gece oluyor. İlk bölümde ölmek istemiyorum. Tamam tamam, topladık. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim.
Ne yaptım mı? Şimdi hemen şurayı kapatalım da bir şey göremiyoruz. Şöyle tavanda direkt açalım. Ay, çok stres anlardı bunlar. Hı. Şöyle bir kapı. Şurada bir yerde kapımız vardı bizim. El koyacağımız yer. Fırın yapacağım. Şu an neredeyse hiç göremiyorum. Şunu hemen şuraya koyup bir şeyleri pişirmek istiyorum. Heh, tamam, şimdi görebiliyoruz. Oh be. Oh. Ben meşale yapmam lazım benim. Daha yatak. Aa, tahtamız gitmiş. Yeni son kalanları da yakıyoruz. Dur şunu al. Aa. Of, bir dakika, şunu yakabiliyor muyuz ya? Yan. Ha, yan. Çubuk yan. Çubuk yan. Hadi yan. Lütfen yanarsın. Hadi. Ha, tamam tamam. Çubuk yakabiliyoruz. Şunu ben hemen yiyeyim. Hı. Şimdi ah yapam. Kapı fazla yaptık. Neyse koyun yansın. Şuradan birkaç <laughs> tane kıracağız. Örümcekler çıkmasın da. Ya sefilliğimize bakın ya. Şu sefilliğe bakın. Ben yatıp uyanmak istiyorum ya. Huh. Uyandım oley. Hemen onu... Lan ha ha koyunu ay koyun. Ah koyun. Koyunu Enderman zannettim. Koyunu Enderman zanneden ilk adam. Ama siyahtı ya.
Oh, çok da güzel yere yerleştik ha. Bla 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 bla. Şurada kalmış bir tane. Lan, lan. Bak game oha aldım. Game mode alıp alacaktım sırf bunu almak için. Hemen şuradan meşale yapalım. Nasıl kömür yap? Aha şey yapacağız şimdi. Bir tane odun ver. Hadi bir tane odun kalayım seninle. Hadi lütfen. Bir odun kassan yeter hadi. Ha, iki odun. Aha, üç odun. Tamam. Üç de kırıldı. Evim barakaya benziyor. Aa creeper. Aa creeper. Creeper. Yapma. Yap. Yapma. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Hayır patlama. Oy oh. Ha, en azından kumumuz oldu. Kedi kumu yaparız. İki can gitti ya. Şunları yakalım. Yok. Dur şunu şuraya, şunu şuraya. Ha, tamam. Hadi ol, ol. Hadi, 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 hadi. 4 tane mesai istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Oh, tamam. Odun kömürümüz oldu. Şunu şuraya, şunu da alalım. Şuradan şunu bir tane, 4 tane çubuk ve meşale. Uhu, meşale yaptım. Şuraya da iki tane. Tamam. Çok güzel bir yere yerleştim. Artık oyunumu bitireyim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.